Amcalara gönderelim. Yani bir kumanya bizim adımıza göndersinler. Öyle duygulandım ki diyor, dokuz yaşında bir çocuğun yüreği. Çünkü Allah hissettiriyor. Bak orada ağlayan yavrular var. Orada evlatlar var. Bakın bir izleyicimiz bunu benimle paylaştı. Hocam diyor, sizin programınızı izliyorduk bakın. Sizin programınızı izlerken Afrika'yı anlatıyordunuz. Komşum geldi diyor, komşum. Dedi ki ya kapat bunları, boş ver ya, inanma dedi. Ben de ona öyle deme dedim. Hocam diyor, kapıdan aşağıya inerken merdivenlerden yuvarlandı. Kalçası ve kolunu diyor kırdı. Görüyor musunuz? Bak şimdi bir şey yapmazsın olabilir ama öyle deme. Çünkü burada her şey hakikat. Burada bakın kardeşlerim, dernek yetkililerimizin resmi, vakfımızın, dernek yetkililerimizin şu an sizin katılacağınız bu yardımla kumanyalarınız Afrika'ya gidecek, hiç şüphe etmeyin. Bakın arayın, dernek yetkililerimiz telefon başında bak sizlere nasıl bilgiler veriyorlar. Arayın bakın bu kumanyalar nasıl gidiyor, nasıl ulaşıyor. Arayın, bilgiyi alın, vallahi göreceksiniz. Evet hocam diyor bir izleyicimiz, sizin programınızı izliyorduk, Afrika'yı anlatırken komşumuz geldi çay içmeye. O anda sizi dinliyordum. Komşum dedi ki kapat ya bunları, inanma dedi. Sonra dedi kapıdan alt katta oturuyor dedi. İnerken dedi merdivenlerden yuvarlandı. Vallahi bakın görüyor musunuz? Kalçası ve kolunu kırdı diyor. Çünkü mazlumlara laf söyleme, şu yetimlere laf söyleme, şu gariplere yok bunlar bu deme. Yapmayabilirsin ama öyle deme. Bakın garipler ve mazlumlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gariplerle diyor mazlumlarla Allah arasında perde yok. Yani onların duası bedduası diyor tutar. Onlar beddua etmez. Onların gözyaşları beddua. Allah bizi korusun. Bakın gelin kardeşlerim. Ey güzel annem bak sen oturuyorsun. Ey değerli amcam, değerli abim bak ne güzel beni izliyorsunuz. Bak şu garipleri görüyorsunuz. Ne olur arayın bir kumanya, bir bir. Üç kumanya, beş kumanya gücünüz nispetince Allah bunun karşılığını verir. Vallahi ağlayan var.
Artık dayanamıyoruz. Bakın Afrikalı bir çocuğun, Afrika'daki kardeşlerimiz diyor ki, ne olur bize yardım edin diyor bunlar. Bize yardım gönderin. Biz açlıktan, çamurlu sudan yaşam mücadelesi veriyoruz. Bir gün buluyoruz, beş gün bulamıyoruz, beş gün buluyoruz, on gün bulamıyoruz diyorlar, ağlıyorlar ya.
Gülmeyenler bahçesinde bir gül ile dertleştim.
Haydi canlarım.
Dedim nedir pür melalin, yalnızlığımı seçtim. Gülmeyenler bahçesinde bir gül ile dertleştim. Dedim nedir pür melalin, yalnızlığımı seçtim. Dedi ben de bir gülüm isterdim hep gül
Haydi canlarım, haydi kardeşlerim, haydi analarım, haydi yüreği güzel insanlar. Bakın mazlumlar diyarı Afrika'ya.
sevilmeyi.
Kimsesizler.
Dedi ben de bir gün isterdim
Ben de bir güldüm, soldum. İster miyim böyle yaşamayı? Kim ister böyle yaşamayı? Bakın.
Gülistan
Hangimizin çocuğunun, hangimizin annesinin, babasının böyle olmasını isteriz?
sevilmeyi.
Gelin ağlayan yüreklere bir kumanya diyelim biz de.
Ağlamam ondan, gözyaşım ondan.
Allah razı olsun hocam diyor. Beş kumanya benim adıma gönderir misiniz? Allah razı olsun kardeşim. Ekrandaki numarayı arayın. Beş kumanya sizin adınıza derneğimiz. Hepsi resmi, bakın resmi bir şekilde. Derneğimizin ve kanalımızın başlatmış olduğu Kumanyam Afrika'ya kampanyamızda üç kumanya mı göndermek istiyorsun? Bakın kumanyalar paketleniyor. Sizler inşallah kaç tane göndermek istiyorsanız bir telefon etmeniz yeterli. Yani bir, bir telefon oradan kalkıp ekmek buğday getirin buraya demiyoruz. Telefonla arıyorsunuz, kaç tane kumanya göndermek istiyorsanız derneğimiz buradan resmi bir şekilde, resmi bir şekilde hazırlanışı, gidişi hepsi resmi resmi makbuzlarla hepsi var. Arayın kardeşlerim yeter ki. Şu an alnımızın akıyla, şu an Afrika'da şu gariplerin, şu mazlumların, yetim ve öksüzlerin sofrasında ne olur bir lokma ekmek olalım.
Haydi canlarım, bu bizim insanı görevimiz. Afrika için buradayız, mazlumlar için buradayız. Gelin bir lokma ekmek olalım. Gelin olmayan sofralarına sofra kuralım.